Kıymetli misafirler, Ege'nin incisi Didim'den herkese merhabalar. Bugün sizlere Efeler Mahallesi Villalar bölgesinde İmbat plajına yakın bir konumda 4+1 müstakil girişli, özel bahçeli, özel havuzlu, otoparklı, barbekülü, full akıllı sistemli, ısı ve ses yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun, ince işçiliklerin, kaliteli malzemelerin kullanıldığı harika bir villa görmeye geldik. 2 adet villamız bulunmakta. Kıymetli misafirler, deniz manzarasına hakim olan bir teras alanımız var. Ortak katlarımızda harika yatak odalarımız, girişte açık mutfağımız ve çok geniş bir salon alanımız bulunmakta. Bahçe kullanım payımız geniş. Bölgenin gerçekten en güzel bahçelerinden, en özel havuzlarının içerisinde yer almaktadır. Siz burada Altınkum plajına 2 kilometre mesafede, şehir merkezine 2 kilometre mesafede hemen ulaşabiliyorsunuz. Bölgede metrekare fiyatları arttıkça villa fiyatları artarken bizim villamızın fiyatı şu an sabit kalıyor. Sıfır, yeni bitmiş harika bir villa olarak siz kıymetli misafirlerimize hazır bir şekilde sunuyoruz. Siz de hayallerinizdeki harika bir villanın sahibi olmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçiniz efendim. Siz bu harika gayrimenkulün sahibi olabilirsiniz. Kıymetli misafirler, videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kaliteli yaşamlar, ulaşılabilir fiyatlar. Ömer Faruk Sağlam, Adem Konç.